Camp Crush kampçıları karşınızda Kargaşa Dağı.
<laughs> Kargaşaya bayılırım.
O zaman bu dağda muhteşem şovdaki bir Monster Truck rallisindekinden daha fazla kargaşa göreceksiniz. Ve dağın tepesinde de efsanevi çarpışma sahası var.
Bone Shaker'ın çarpışma sahası desek daha iyi.
Oh.
Kolay lokma. Kupa benim olacak.
Tabii eğer beni yenebilirsen ki başaramayacaksın.
Yavaş ol Race Ace. Bu sefer hepiniz için özel bir şeyler ayarladık. Sıkı durun. <laughs> Bu yıl Camp Crush çarpışma kargaşasını yeni bir seviyeye çıkarıyor. Burası o kadar tehlikelerle dolu bir yer ki egzosunuz titreyebilir. Baş döndürücü yükseklikler, parkurlar ve pistler ve tahmin edemeyeceğiniz kadar heyecanlı dönüşler.
Peki büyük haber ne?
Bu sefer zirveye olan yarışınız ikili takımlar halinde olacak.
Ne dedin?
Evet, öyle. Kargaşayı bir takım arkadaşıyla çarpışarak yıkıp geçmekten daha iyi bir yol bulamazsınız. O zaman hadi başlayalım. İlk sıra Race Ace ve Tiger Shark.
Meydan okuma kabul.
İşte ben geliyorum.
Five Alarm ve Gangster.
Cidden mi?
Seni geçeceğimden mi korkuyorsun ha? <laughs> Ganklandın. <laughs>
Birinci ben olmazsam tabii.
Bigfoot ve Bone Shaker.
Çarp, parçala.
Çarpışma görün. Ve Demo Derby ile Mega Rex. Büyük kükreme.
Hızlı yaşa, sert çarp. Ekip işi tarzı.
İlk göreviniz çok iyi. Birinci hedefe ulaşmanız gerekiyor. Tek bir yanlış harekette her şey biter. Zirvedeki çarpışma sahasına kadar bütün hedeflere ulaşan ilk iki takım şampiyonluk kupası için yarışmaya hak kazanacak. Tek şart hedef noktasına her iki yarışmacının da ulaşması. O yüzden birlikte çalışın. Ya, son bir şey daha. Çarpışma sahasına ulaşacak ilk takım şampiyonluk kupasında büyük bir avantaja sahip olacak. O yüzden bastırın. Hadi bakalım araçlar. Unutmayın, büyüksün Hot Wheels. Hmm, belki de onlara Kargaşa Dağı'ndaki gizli canlılardan bahsetmeliydim. Her neyse, nasılsa fark ederler. Race Ace ve Tiger Shark çılgın ormana doğru ilerliyorlar. Tuzaklara karşı gözünüzü dört açın.
Woohoo! İşte bu.
Fena değil.
Wow! İşte ben geliyor.
Meydan okumakka...
Bunu biraz çalışmamız gerek.
Bence de. Oh!
Sadece benim yaptığımı yap ki zaman kaybetmeden hedef noktasına ulaşalım.
Dur bakalım. Ne zamandan beri sen lidersin?
Bana güven Bone Shrugger, bu iş bende.
Adım Bone Shaker.
Ne? Kestirme mi? Bu pek de iyi bir fikir değil gibi.
Aa, hadi ama eski toprak, korktun mu? Liderini takip et.
Ha, lider benim.
Hoşça kal kayalık.
Bu iş çantada keklik. Megarex.
Hoşça kal ağaç.
Muhteşem. Kesinlikle Megarex ve ben kazanacağız. Biz birlikteyken muhteşemliğin durdurulamaz bir gücüyüz.
Hey, işte orada.
Hadi gidelim koca adam. Şimdi hızlı yaşa ve sert. Aa!
Oo, hızlı yaşa ve sert. Ah, oo.
<laughs> Sabahları taze gang kokusu duymaya bayılırım.
<coughs> Bu koku da ne böyle?
Gang, gang, gang.
Gangster, çok kötü kokuyorsun.
<laughs> Zaferin kokusu bu.
Oo, bu kokunun gitmesi lazım.
O, o, ne? Ne, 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 ne yapıyorsun sen?
Oto yıkama zamanı.
Hayır, hayır olamaz, hayır!
Görünüşe göre Gangster ve Five Alarm bir takım olmaya alışıyorlar. Hey bekle, ters bir şeyler var. Geri dönmeliyiz.
Senin karbüratörün ters mi işliyor? Kaybederiz o zaman. Olmaz, şu an kazanıyoruz. Hadi ama. Ha ha! Kimse Bone Shaker'dan daha iyi olamaz. Ha! Ah! Ah! Ah!
Hmm.
Ah!
Hey, Demo Derbi. Misafirlerimiz var. Gidelim.
Yapamam.
Neden ki? Sadece bir köprü bu.
Kesinlikle öyle. Bu köprü karşıya geçmenin en az muhteşem ve en az çarptastik yoludur. Benlik bir iş değil bu. Ayrıca gerçekten de çok yüksek. Bırak da burada paslanıp gideyim.
Hmm, bekle bir dakika. Şu düşünceler gelmeye başladı. Bu kez görüntülerle.
Bir fikir mi yani?
Evet, bekle burada.
Ne?
Buna ne diyorsun? Yeterince havalı mı?
Evet, bu işe yarar. Birkaç harika, görülmemiş ve tamamen muhteşem harekete hazır mısın?
Ne demezsin?
O zaman hızlı yaşayalım, sert çarpalım.
Oh, yep.
Ve işte ilk kazananlarımız Demo Derby ve Mega Rex. Şampiyonluk kupası için çarpışma meydanına bu şekilde bir adım daha yaklaşmış haldesiniz.
İşte bu.
Bu inanılmazdı.
Fena değildi. Hedef noktasına varan üçüncü ekip Five Alarm ve Gangster.
Hey, sana ne oldu böyle?
Aa, kokum gitti. Oh,
Aa, sakin ol koca bebek.
Çamurum, kokum nerede benim? <laughs>
Sonuncu mu olduk biz? Bu hiç iyi değil.
hey, Size ne oldu böyle?
Zift çukuru.
Zift çukuru mu? Buralarda bir zift çukuru var ve ben çamursuz muyum şu an? Au!
Zift çukuru mu? Bu parkurda hiç zift çukuru yoktu. Rotadan çıkmış olmalısınız. Hmm, iyi bir fikir olmadığını biliyordum. Hepiniz de ilk hedef noktasına ulaşma görevini tamamladınız. Ama unutmayın, zirveye ilk kim ulaşırsa o kazanacak. Camp Crush daha yeni başlıyor.